Adıyaman Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi 1. sınıf öğrencilerinin eserlerinden oluşan karma resim sergisi sanatseverlerle buluştu. Fakülte sergi salonunda gerçekleştirilen açılışa ADYÜ Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut, Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muhammed Alagöz, Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Nurullah Atalay, üniversite akademik ve idari çalışanları ile öğrenciler katıldı. Doktor Öğretim Üyesi Başak Danacı Polat ile öğretim görevlisi Ümit Parsıl koordinatörlüğünde düzenlenen ve temel sanat uygulamaları ve desen atölyelerinin çalışmalarından oluşan 180 eserin görücüye çıktığı sergi büyük beğeni topladı. Sergi açılışında konuşan ADYÜ Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut, çalışmalarda emeği geçen öğrenci ve akademisyenlere teşekkür ederken serginin 2 hafta boyunca açık kalacağını bildirdi.